Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bir önceki görevde uçuş eğitimi almıştım hatırlarsanız ve sonrasında Toreno'dan görevler açılmıştı. Şimdi de sürüş eğitimi almaya geldim buraya. San Fierro'dayım, hemen yerimi göstereyim. Buradaki S noktasındayım arkadaşlar. School'un S'sini temsil ediyor. Şuradan uçuş eğitimi almıştık hatırlarsanız. Şimdi de araba sürüş eğitimi almak için buraya geldim. Bunu aslında o zaman atladım ben. Yani hiç yapmadım bunu. Şu an neden yapıyorum? Uçuş eğitimi alınca yeni görev geldi. Belki sürüş eğitimi alınca da yeni görevler gelir diye düşünüyorum. O yüzden geldim buraya arkadaşlar.
Welcome to the Advanced Driving School.
Şimdi bununla konuşacağız.
To pass, you must score bronze or higher in all twelve tests.
Bu bize anlatacak ne olduğunu.
To view a demonstration of each test, please use the T V over there. Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Evet arkadaşlar, aynı uçuş eğitiminde olduğu gibi televizyonun önündeki kırmızı noktaya gidiyoruz ve öncesinde izliyoruz yapmamız gerekeni, sonrasında uygulayıp yapıyoruz. yüzde yetmiş barajını geçmemiz gerekiyor. yüzde yetmişi geçtiğimizde bir sonraki teste geçiyoruz. Burada yapmamız gereken W, S, A ya da D tuşlarına basılı tutmak. Durduğumuz yerde sıfır çiziyoruz. Belli de bir süremiz var. Evet, bunu hemen geçtik. Çok kolay bir şeydi zaten. Sonrasında boşluğa basıyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki teste geçiş yapıyoruz. Önce izliyoruz. Burada ne yapılıyorsa bunun aynısını yapmaya çalışıyoruz. Buradaki kukalara zarar vermezseniz sizin için daha iyi olur. Testi hasarsız bitirmiş olursunuz. Eğer çarparsanız belli bir oranda hasar alıyorsunuz. Bu da puanınızdan düşüyor. Şu an bende hiç hasar yok gördüğünüz gibi çarpmadığımdan dolayı. Evet, boşluk diyoruz ve üçüncüsüne geçiyoruz. Evet, bunda normal sola dönüş yapacağız. Sağ mı olsun sol mu olsun diye soruyor bizde. Bunu da klavyeden A ya da D tuşlarıyla belirliyoruz. Evet, ben sağa dönmeyi tercih ettim. D tuşuna bastım. Sola dönmek isterseniz A tuşuna basabilirsiniz. Evet, burada da polis arabası var. Kapandan geçiyor. Sonra buraya geliyor. Kapandan geçince lastik patlayacak haliyle bu arabayı zapt etmeye çalışıyorsunuz ve dediğim gibi kukalara zarar vermemeye çalışın arkadaşlar.
Evet, sağ mı sol mu diyor. Solu tercih edeceğim. Burada sürekli bir dönüş var arkadaşlar. Yani beş tur atmanız gerekiyor. Orada bir kere gösteriyor ama beş tur yapmanız gerekiyor. Sonrasında bu testi de geçmiş olacağız. Evet, son tur yazdı. Evet, bunu da başarıyla bitirdik gördüğünüz gibi. Önemli olan arabaya ve kukalara az hasar vermek ya da hiç vermemek ve çok kısa sürede burada yapılanın aynısını yapmak arkadaşlar. O zaman geçiyorsunuz. Yine soruyor sağ mı sol mu diye. Evet, bu arabanın yaptığının aynısını yapacağız. Az evvel gösterilen neyse bir tane kukaya vurdum. Ama kabul eder belki. Ve kabul etti. yüzde yirmi sanıyorum bir hasar var. Küçük hasarlar olabiliyor. Şimdi de araç park edeceğiz. Evet, çok iyi olmasa da kabul etti. Tabi oradakinin aynısını yapmak biraz zor. Ama yapabilen de vardır eminim içinizde. Evet, bu da oldu. Evet, mouse çevirebilirsiniz arkayı görmek adına. Burada da polis arabasına yoldan çıkartmaya çalışıyoruz. Ve arabaya yakın noktada durmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani arabayı yoldan çıkartıyorsunuz, çevirip durduruyorsunuz. Sonrasında arabaya çok yakın olmanız gerekiyor. Evet, burada bayağı artık göklere çıkmaya başladık. Bakalım aynısını yapabilecek miyiz? Arabayı şehrin öteki tarafına götür ve hiç hasar almadan geri gel. Hedefin yüz yirmi saniyeden az bir sürede bu işi becermek iki dakika. Evet arkadaşlar, harita üzerindeki sarı noktaya doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Altta da yazdığı gibi hiçbir yere çarpmamamız gerekiyor. Bakalım yapabilecek miyiz?
İstediğiniz yoldan gidebilirsiniz. Ama tabii ki de en kısa yoldan gitmeniz sizin için iyi olacaktır. Sonuçta zamanla yarışıyoruz. Ben alt yola ineceğim. Alt yoldan bastırıp gideceğim. Çünkü burada çarpma riski çok daha az. Çok geniş yollar var. Evet, kırmızı nokta tam karşımda. Hayda. Noktayı kaçırdık, iyi mi? Heh, direğe de vurduk. Adamı da ezdik. Ne oluyor ya? Buraya kadar geldim hiçbir şey olmadan. Bir dakikam kaldı. Geldiğiniz yoldan gidebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sınırlama yok. Yani güzergahı tamamen siz belirliyorsunuz. Ben hızlı giderim diye düşündüğüm için bu yoldan gidiyorum. Hadi az kaldı. Hayda. Ulan arkadaş son anda ya. Buraya kadar geldim. Son anda olana bak yani. Döneceği tuttu herifin. Ben böyle bir şey görmedim. Son anda görüyor musun? Kabul edecek mi? Evet arkadaşlar, sürüş eğitimini de başarıyla tamamlamış olduk. Bakalım bundan sonra yeni görevler gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.